Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, kampüste bulunan TUSAŞ Milli Muharip Uçak Ar-Ge ve Tasarım Merkezi'ni ziyaret etti. TUSAŞ Merkez Müdürü Mensur Tahiroviç ve görevlilere başsağlığı dileğinde bulunan Rektör Özkan, akademisyen ve öğrencilerin terörü protesto ettiği yürüyüşe katıldı.
Başınız sağ olsun, geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin.
Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Antalya Teknokent bünyesinde faaliyet gösteren TUSAŞ Milli Muharip Uçak Ar-Ge ve Tasarım Merkezi'ni ziyaret etti. Rektör Özkan'ı ziyarette Antalya Teknokent Genel Müdürü Doktor İbrahim Yavuz ve TUSAŞ Milli Muharip Uçak Ar-Ge ve Tasarım Merkezi Müdürü Mensur Tahir karşıladı. Rektör Özkan, TUSAŞ Milli Muharip Uçak Ar-Ge ve Tasarım Merkezi Müdürü Tahir Oviç nezdinde tüm TUSAŞ ailesine başsağlığı diledi.
Başınız sağ olsun, geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Çok kıymetli bir kurum burası Türkiye için. Kesinlikle. Hem gurur kaynağımız hem geleceğimizin kurumu. O yüzden hepimiz sahip çıkacağız.
Rektör Özkan, geçmiş olsun dileklerini ve yaralılara acil şifalar dilediğini ileterek TUSAŞ binasının bulunduğu Akdeniz Üniversitesi kampüsünde her türlü güvenlik önleminin alındığı bilgisini paylaştı. Rektör Profesör Doktor Özlenen Özkan, TUSAŞ ziyaretinin ardından Akdeniz Üniversitesi'nde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında düzenlenen Cumhuriyet için Koş Akdeniz etkinliğine katıldı. Koşu etkinliği yaşanan terör saldırısı nedeniyle yürüyüş olarak düzenlendi.
Biliyorsunuz aslında bir koşuydu. Koşu planlamıştık ancak dünkü menfur saldırıdan sonra bunu yürüyüşe döndürdük. Çok üzüntülüyüz. Ancak hiç kimse bizi yıldıramaz. Cumhuriyetimiz ilelebet yaşayacak. Yaşayacak ilelebet. Yaşayacak değil mi? Sonsuza kadar inşallah sizinle beraber, sizin emeklerinizle.
Koşu öncesinde konuşan Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, öğrencilerden ülkeye sahip çıkmalarını istedi.
Siz çok kıymetlisiniz. Lütfen sahip çıkın Cumhuriyet'e. Siz de sahip çıkacaksınız bundan sonra. Biz de bayağı size devredeceğiz. Daha güzel günler, daha güzel bayramlarda buluşmak dileğiyle. 29 Ekim bayramı şimdiden kutlu olsun.
Rektör Özkan'ın konuşmasının ardından yürüyüş gerçekleştirildi. Öğrenciler ve akademisyenler dev Türk bayrağıyla kampüs içerisinde yürüyüşü düzenledi.